Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle beraber SafeMoon Coin'i inceleyeceğiz değerli arkadaşlar. Kripto paralar hakkında merak ettiğiniz ne varsa soruları kriptoadam.com sitesine girip oradan soru cevap tarzında sorabilirsiniz arkadaşlar. Topluluk olarak komple cevap vermek için orada hazırda bekliyoruz. SafeMoon Coin ilk çıktığı zamanlarda gerçekten çok güzel bir dönemin içerisindeydi aslında. Ne gibi bir dönemin içerisindeydi? Mesela CoinMarketCap'te şöyle bir baktığınızda en fazla izlenme listesine alınan coinlerde kafaya oynamıştı. Bitcoin'in bile üzerine çıkmıştı. Ve cüzdan sayısı olarak, yani holders olarak baktığınızda da milyonlara ulaşmıştı. Fakat olaylara şöyle bir baktığımızda SafeMoon Coin için hiç olumlu gitmedi. Neden gitmedi? Piyasada öyle bir haberler çıkmaya başladı ki SafeMoon'la alakalı. Hani bütün fenomenler sanki ağız birliği yapmışlar, SafeMoon düşmanlığına başlamışlar gibi oldu. İşte SafeMoon dolandırıcıdır, SafeMoon kaçacaktır, o bu şu gibi bir sürü olaylardan bahsettiler. Ve o günden sonra da SafeMoon Coin'de çok fazla bir dikiş tutturulma mevzusu yaşanmadı. Ve ilerleyen zamanda da SafeMoon'un içerisindeki yatırımcı da parça parça çıkmaya başladı. Geliştiricilerinden bir çıkışlar yaşandı. Ondan sonra da zaten belli bir yataya bağladı. SafeMoon Coin'in bize öğretmiş olduğu bir gerçek vardı. Neydi bu gerçek? Bu hani bazen kripto paralar reklamlarını yaparken geliştiriciler şey diyor ya, 1 milyon tutucumuz var, 2 milyon tutucumuz var. Demek ki bu tutucu sayısı bu kripto paralarda çok fazla etkili bir rol oynamıyormuş. Çünkü görüyorum ki son zamanlarda insanlar hep bu işte, daha doğrusu geliştiriciler bizi 2 milyon holders'ımız var gibi gibi bir sürü olayları insanların gözünün önüne sokmaya çalışıyor. SafeMoon Coin'i grafik ekranı üzerinden baktığımızda zaten tablo içler acısı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Belli dönemlerin içerisinde bir pump yapıyor, belli bir yüzdeyi veriyor ama ona bağlı olarak onun akabinde çok fazla şekilde insanlardan geri alıyor. Kendi adıma konuşayım. Benim normalde izleme listesindeydi. Fakat izleme listesinden ben SafeMoon Coin'i çok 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 öncelerinden çıkarttım. Takibimdeydi sadece. Hani aşamalarını görmek için, süreçlerini görmek için, anlatılan bu dolandırıcılık olaylarının gerçeklik payı var mı gibisinden süreçleri takip etmek için izleme listesindeydi. Şu an için izleme listesinde tutmuyorum ve mümkün oldukça da SafeMoon'a çok fazla sıcak bakmıyorum. Bu konularla alakalı sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Kafanıza herhangi bir şey takılırsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kriptoadam.com sitesi üzerinden de kafanıza takılan kripto paralarla alakalı soruları da sorup topluluk üzerinden cevap alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.